Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar. Yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber endeksimizi konuşacağız ve önümüzdeki hafta ile ilgili hem riskleri hem potansiyelleri konuşacağız. Nerelere doğru gidebiliriz ve yatırımlarımızı nasıl yönetmemiz lazım? Bunlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Videoya başlamadan önce değerli dostlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve çevrenizdeki dostlarınızla paylaşmayı, merak edenleri paylaşmayı unutmayın. Sosyal medyada Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K Borsa Analiz kanallarını takip ederek ailemize dahil olabilirsiniz. Şimdi öncelikle endekse gelecek olursak bugün itibariyle bir negatif başlangıç yaşadık. Ee, biraz Cuma'nın hacimsizliği de vardı. Ardından bankacılık sektörü sayesinde endeksimiz yeşil yakmayı başardı. Aslında pivot noktası olan altı bin iki yüz doksanlar, pardon, altı bin iki yüz elli sekizlerde tutunmayı başardık. Buradan aldığımız tepki kıymetli. Haftayı dokuz bin üç yüz kırkların üzerinde kapatıyor olmamız kesinlikle kıymetli. Lakin tabii ki yatırımcı anlamında çok daha, çok daha iyilerine ihtiyacımız var. Ee, çünkü gerçekten yatırımcı bu kanalda bu trade noktalarını değerlendiremediği için genellikle, e, ve profesyonel destek alamadığı için, kendisi de yeteri finansal okuryazarlığa sahip olmadığı için gerçekten bu makasla, bu, e, testere dediğimiz formasyonda zarar ediyor. O yüzden bu hareketlerin yukarı yönlü istikrar kazanmasını herkesten çok istiyorum. E, biz bültenlerimizde, model portföylerimizde potansiyelleri verip kazandırmaya devam ediyoruz. Bugün Odin beşinci tavan, Mopaş'ta otuz beş üstü kalırsa neredeyse yüzde otuz beş yüzde kırk civarında da oradan kar elde etmiş olacağız. Yani, e, potansiyellerin peşindeyiz. Hem de öyle yüzde üçün beşin değil artık. Yani yüzde otuzları yüzde kırkları dipten nasıl yakalayabiliriz? Hangileri potansiyel oluşturabilir? Bunların peşindeyiz. Yani tavan serilerini takip ediyoruz. Ee, burada daha çok nasıl takip ediyoruz? İşte takas analizleri. Acaba takasla toplanmalar var mı? Takasla belirli izler bırakır çünkü tahtacılar. Bunları takip ediyoruz. Teknik olarak dipleri bulmaya çalışıyoruz. Ee, ve tabii ki diğer hisse senetlerinde de kısa vadeli trade'lerimizi sağlayarak günü kurtarıyoruz. Ama dediğim gibi totale bunu vurabilmek için istikrar kazanması lazım. Ee, aslında bunun için bazı sebepler de oluşuyor. Bunu da zaten şimdi videoda bahsedeceğim. Dediğim gibi endeksimizi bugün yeşillendiren sektör bankacılıktı. Bankacılık sektörünün BIST yüzde ağırlığı yüzde on yedi arkadaşlar. Yani ağırlık olarak en büyük ağırlığa sahip olan endeks bankacılık endeksi. Doğrudan neredeyse yüzde yirmisi, yani beşte birini bankacılık endeksi. Borsanın koca yüz şirketinin endeksinin neredeyse yüzde yirmisi bankacılık endeksiyle, e, bankacılık endeksine sahip, ağırlığına sahip. O yüzden burada yapılan bir hareketlilik endeksin geneline yansıyor. Dediğim gibi bugün yeşillendiren, e, BIST yüzü yeşillendiren, endeksimizi yeşillendiren bankacılık endeksi oldu. Şu an yüzde iki nokta yirmi yükseldi ki endeksimiz daha yüzde bir seviyelerinde hareket ediyor. Hatta ona bir son kez de bakalım. Aynen yüzde bir civarındayız. Yani, e, bankacılığa rağmen bank-, ne-, negatif olan baba şirketlerimizden dolayı endeksimiz ortalama yüzde bir civarında tepki aldı. E, bankacılıkla ilgili hedefim çok daha büyük biliyorsunuz. Bunu ben pozitif uyumsuzluk sürecinden beri, yani on bir bin, on iki bin endeksten beri söylüyorum.
Bankalarla ilgili hedefim on altı bin dört yüz. İşte Yapı Kredi benim model portföyümde, artık bunu saklamıyorum. Çünkü oldukça primli oldu. Yani bu saatten sonra zaten e, anlatacak çok fazla bir şey yok. Burada pozitif uyumsuzluk başlamıştı yirmi iki lira seviyelerinde. Biz de yirmi iki civarında model portföy yazmıştık arkadaşlar. Şu an itibariyle karlılığımız burada neredeyse yüzde otuzlara dayandı. Ama hedefim bu mu? Hayır değil. Ana hedef noktam buradaki yüzde elliyi almak. Yani otuz üç noktalarına doğru Yapı Kredi'de hareketliliğin devamını bekliyorum. Tabii kademe kademe ilerliyoruz. Bizim bir acelemiz yok. Zaten sağlam bir karlılığımız var. otuz lira, ardından işte oradan belki tekrar bir yirmi sekize düzeltme yer ama fark etmez. Oradan otuz bir, otuz iki derken otuz üç liradaki nihai hedefimize ulaşmış olacağız inşallah. Yani bankacılık sektörü peki neyi fiyatlıyor? Oraya gelelim. Arkadaşlar önümüzdeki haftada iki tane risk var. Bunlardan bir tanesi e, maalesef siyaset borsamızdan hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani işte İmamoğlu davası oldu. İmamoğlu'nun zaten düştüğü noktalara tekrar gelemedik bir türlü. E, oraya sağlayamadık. Bu bir istikrarsızlık getiriyor maalesef. Bir de şimdi C H P kurultayı diye bir şey çıktı karşımıza. Orada iç çekişmeler başladı. Eskiciler, yeniciler, bilmem neler bilmem neler. Acaba ne olur? İşte birileri de böyle spekülatif e, işte kapak başlıklar atıyorlar ilgi çekmek için. Yok işte yoğun polis önlemleri alınıyor. İşte bütün polislerin izinleri iptal edildi. İsyan olacak, bilmem ne olacak. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Yine böyle bir kaos ortamı çiziyorlar. E, piyasalara bu bahaneyi de sunuyor, sunduktan sonra piyasaları genel olarak baskılamaya devam ediyorlar. Yani bu iki gündür yaşadığımız baskının sebebi pazartesi günü o, e, bu C H P kurultay e, da yaşanabilecek, alınabilecek kararlar. Bunları fiyatlıyoruz şimdi de. Yarın ne fiyatlayacağız bilmiyorum ama diğer tarafta da pozitif bir durum var. Onu söyleyeyim. Bir pozitif beklentim var. Bu makroekonomik olarak e, bir beklentim var. O da politika faizi arkadaşlar. Politika faizi ile ilgili artık e, eğer bu ayda özellikle enflasyon verisi iyi gelirse, e, enflasyon noktasında yıllık bazda yüzde otuz beşlerin altına doğru çekilmeye başlarsa yukarıda gerçekten çok büyük bir kaymak kalacak. Yani bu aradaki e, marj yüzde kırk altı politika yüzde otuz dört enflasyon arasındaki marj çok yüksek. O yüzden en az iki yüz elli baz puanlık bir indirim beklentim var Temmuz itibariyle ve bu borsa için büyük bir hikaye oluşturur. Bu, tabii ki faiz tek başına bir borsa hikayesi olamaz. Şirket bazında da hikayeler oluşturulmalı. Ama ne olursa olsun iki senedir belimizi büken politika faizi arkadaşlar. Bu iki iki daha dört. Yani politika faizi oluşturduğu alternatiflerle beraber ve tasarruf araçlarıyla beraber borsamız üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Paraların çoğu trilyon liralar fonlara aktı. O yüzden borsaya bunun onda biri, yarısı, hadi çok iyimser olalım, yarısı değil onda biri bile gelse borsanın bugünkü hareketliliği bambaşka olur. Bugün iki tane, üç tane şirkette trade ederiz. Bir tane şirkette yüzde beş altı kazanırız. Sonra başka bir düşen şirkete gireriz. Orada da yüzde beş altı kazanırız. Bunları yaşadık mı?
Dibini yaşadık. Bir günde yüzde yirmi beş kovaladığımızı biliyorum. Bir günde. O yüzden bunları kazandığımızdan dolayı biz tabii bugünlere açız. Biz bunları görmüş insanlar olarak bugünleri bekliyoruz. O yüzden de bizim için en büyük hikayelerden bir tanesi faizdir. En büyük engellerden bir tanesi faizdir. Faizin bir an evvel otuzlara inmesini diliyorum. Ee, tabii ki bu hemen olmayacak. Yıl sonuna doğru kademe kademe olacak ama bir hikaye olacak, bir beklenti olacak e, ve istikrar bozulmaz, güven sağlanabilirse umuyorum, umuyorum. Yani o tarafa da çok güvenemiyorum. Yani turbun büyüğü deyip başka birinin alınamayacağı, bir şey yapılamayacağı bu konuyla ilgili yüzde yüz bir güvene sahip değilim belki. Ama istikrar sağlandığı, güven sağlandığı ortamda arkadaşlar bir beklenti satın alınmaya başlayacak ve göreceksiniz ki bu hisse senetlerini ya biz Yapı Kredi yirmi iki lirada almıştık biliyor musun? Lar olacak. Çünkü kırk liralara geldiğinde bak biz yirmi ikide almıştık yüzde yüz oldu arkadaşlar gibi muhabbetler dönecek. O yüzden o günlere doğru belirli hikayelerimiz var. Bu ay itibariyle faiz indirimi beklentim dibine kadar var. O yüzden önümüzdeki hafta itibariyle eğer C H P kurultayında da bir problem çıkmazsa yemyeşil bir özellikle bankacılık ağırlıkta da ilerleme bekliyorum. Endeksimizde de yeşillik bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde bir de yine bir kısa bir bilgi vermek istiyorum dostlar. Bu bilgileri niye veriyorum? Çünkü sorular var çok fazla gelen. Ee, öncelikle talepleriniz çok fazla ailemizden e, Midas'a geçen oldu. Bu konuda çok memnunum. Midas'la ilgili şöyle bir durum var. Dün e, Telegram'da da paylaştım. Burada bir daha üzerinden geçmek istiyorum. AirPods'la ilgili e, bir kampanya yaptılar arkadaşlar. Zaten bir kampanyaları vardı. Şimdi ikinci kampanya. Temmuz'un yirmi üçüne kadar e, hesapta bir milyon lira ve üzerinde T L geçişi yapan, e, hesaplarında aktarım yapan, yeni hesabına virman yoluyla olabilir, hisse senedi virman yoluyla olabilir, dolar yoluyla olabilir. Burada her türlü e, elinizdeki e, kaynakla beraber buraya bir milyon T L ve üzerinde bir geçiş yaptığınız takdirde Apple AirPods Pro kazanıyorsunuz arkadaşlar. AirPods iki yani Pro iki kazanıyorsunuz. Ee, böyle hani ilk bin beş yüz kişiye kurayla murayla değil. Direkt doğrudan bu hakkı tanıyorlar. Hatta benim üyelerimden alanlar var. Ama ben herkes duysun istiyorum. Çünkü herkes takip edemiyor. O yüzden bununla ilgili hani e, bilgi vermek istedim. Burada tek yapacağınız şey arkadaşlar kaynaklarınız. Yani e, illa T L'de aktarmak zorunda değilsin. Bunun karşılığında bir elinde şey varsa, hisse senedi varsa onu da virmanladığın takdirde bu hakkı elde etmiş oluyorsun. O yüzden sizler de eğer hani böyle bir düşünceniz varsa bu para transferini aktardığınız takdirde AirPods'unuzu bence bir an evvel de alın derim. Çünkü gerçekten hani özellikle böyle negatif dönemlerde böyle hediyeler mediyeler insanı da mutlu eder e, diyelim ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar bugün de böyle hareketli şirketler var, potansiyeller var, onlar var, bunlar var, ne olacak? Öncelikle en çok düşen şirketlerde yine Tekfen'i görüyoruz. Bir Tekfen üzerinden bir geçelim. Tekfen'de ne olacak? Bir ona bakalım.
Tekfen'in şu an maalesef bu ana trendde yüz yirmi dokuzu kıramaması bugün tekrar yüz günlük ortalamalara çekti. Arkadaşlar yüz on lira elli kuruş noktası Tekfen'le çok kıymetli. yüz on ellinin altına vermesi demek iki yüz günlük ortalamalara doğru, yani doksan liralara doğru bir çekilme getirir. O yüzden yüz on lira elli kuruş üzerinde teknik olarak tutunmamız oldukça değerli. Burada tutunmuştuk. yüz günlükten tepki alıp trendi yüz yirmi dokuza götürmüştük. Tekrar aynı desteğe geliyoruz. Burada tutunamazsak eğer, bu tutunamama bizlere tekrardan yüz liralara ve doksan beş liralara doğru bir çekilme getirebilir. Yani takip etmeniz gereken çok kritik nokta yüz on lira elli kuruş olacaktır. Teknik olarak bu noktaya dikkat edin diyebilirim. Onun haricinde şöyle, e, pozitiflerden biraz da ilerleyelim. Bugün katılım evimde bir hareketlenme var. Ee, yani şimdi şöyle, şimdi Odin Modin yazıyoruz. Şimdi Odin'i biz burada bültene yetmiş beş ortalama yetmiş ikide maliyet çektiler. Hatta yetmiş üç ortalamayla falan bizim, e, model portföyümüze, daha doğrusu bültenimize girdi. E, ve bozmadan da adamlar şu an yaklaşık yüzde kırkın üzerinde bir karla ilerliyor. Hatta, e, inanmayanlar varsa işte üyelerimizin paylaşımları yüzde otuz dörtlük karı var. E, ve birçoğunun da böyle bültende de paylaşım var. Mesela Odin'le ilgili de yetmiş doksan yedi altına verdiği takdirde realizasyon yapılabilir arkadaşlar. Yani, e, hani stop merak eden, yani riskli nokta neresi diyen varsa doksan yedi altı, e, birazcık risk barındırır. Altta gapler bıraktığımız için. Onun haricinde maliyetimiz çok çok dipte arkadaşlar. Yıl dip şirket, yani bizim aldırdığımız noktaları, e, iki bin yirmi dördün Temmuzlarında görmüş. Yani tam bir yıllık noktalarda toplama şansı verdik biz. Ve şu an itibariyle de yüzde kırk ve üzerinde karımız var. Yani bu gerçekten çok büyük bir kar. E, bunun devamı açısından, e, yüz beş lira, yüz on üç liralara kadar eğer doksan yedi altına vermezse Odin takibini yapın. Çünkü mal toplandı. Yani burada Cengiz Avcı var. yüzde on dörttü iki gün önce takas. Bak takasını takip ediyorum. Sadece tekniğini değil. Bugün yüzde on yedi üzerinde bir takası sahip. Yani patrondan el, el değiştiriyor resmen, e, tahta. O yüzden bu adam bu spekülatif alıp bunu istediği yere kadar da götürmek ister. Belki der ki ben take over yapacağım diyecek. Çünkü imtiyazlı pay da yok. Sadece dikkatli olun. Bakın borsanın çift yön olduğunu unutmayın. Bugün yüzde otuzların üzerinde karınız var. Çıldırıyorsunuz belki. Diyorsunuz ki milletin borsadan kan ağladığı günler ben bu oranları kazandım. E, bunu faizle bile kazanamazdım. Bilmem ne de kazanamazdım. Ben bunu dört beş günde, bir haftada, iki haftada böyle bir oran kazandım. Belki çıldırıyorsun. Ama rehavete kapılmayın arkadaşlar. Borsa çift yönlüdür. Alır ve satar. Bak S D T R bize en büyük örneklerden bir tanesi. Bunu da dipte verdim. Bunu da yüz yetmiş liralarda verdim. Sonra bu ne yaptı? iki yüz seksen liralara gitti. yüzde ellinin üzerinde. Ama bak bugün nerede? Tekrar yüz seksen yedi lirada.
Konjonktür takip ettik. Konjonktürü takip ederek analizler yaptık. Dedik ki savaş var ve biz bir savunma şirketini model portföyümüze tutmamız lazım dedik ve bunu yazdık ve burada yüzde elli kazandık. Dedik ki iki yüz altmış dört lira üzeri tutunamazsa karınızı alın dedik ve bugün yüz seksen liralara geri geldi. Aynı şey Odin'in içinde doksan yedi noktası çok kıymetli. Altına verirse aynı. Bak diğer benim kritik verdiğim şirketlerden bir tanesi. Ortalama yapan yirmi beşlerde alanlar da var. otuz maliyetli olan da vardır. yirmi sekizlerde yirmi yedilerde maliyet ortalaması olan da vardır ama nerede alırsa alsın benim üyem bugün yüzde yirminin üzerinde, yirmi beşin üzerinde bu hisse senedinde model portföyde kârda. Ve bizim çok kritik olarak gördüğümüz otuz beş lira ve üzerinde kapanış sağladığı takdirde beş dakika kaldı. otuz beş ve üzerinde kalmayı başardığı takdirde otuz yedi altmışa doğru yeni hedeflerimizi yolumuza devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar, bu hisseleri bulmak çok zor. Çok çok zor. Yani bunları biz buluyoruz bir şekilde. Bunları biz paylaşıyoruz bir şekilde. Notlarımızı bir şekilde veriyoruz. Hatta mesela cuma ve perşembe günü bültene yazdığım şirketten de beklentim tavan üzerinde bir hareket. Ama emek veriyoruz, sabrediyoruz ve para kazanıyoruz. O yüzden de bedava malımızı kimseye peşkeş çekmeyeceğiz. Aceleci davranmayacağız. Mallar toparlanıyorsa sabırlı olacağız. Bir anda bir hareket başlatıyorlar. Tak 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 üç dört tane tavan demek yüzde kırk, yüzde elli kar demek arkadaşlar. O yüzden ben burada elimde ne var? otuz beş lira. Üzerinde miyim? Tamam, devam. Aceleye gerek yok. Altına mı sarktım kardeşim? Orada sen karar vereceksin. Ben vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim. Orada şöyle sen karar vereceksin. Ya arkadaş otuz beş lira altında kaldı. Bu adam otuz beş benim için önemli bir baraj dedi. Satayım mı, tutayım mı? Orada şuna karar vereceğim. Ben yirmi yedi maliyetim var ya. Belki otuz beşten tekrar gelip onaya otuz ikilere gelecek. Sonra tutunacak. Buradan dönecek kırk iki liraya gidecek. Ben bu riski göze alacak mıyım, almayacak mıyım? Değerli dostum, benim tek derdim var. yüzde beş bile olsa para kazanmanız. yüzde beş bile olsa. Ben yüzde yirmi beş üzerinde kazandığınız ortamda siz artık nerede doyuyorsanız ister hiç beklemezsin verirsin. İster otuz beş üstüne taşımaya devam edersin. İster de dersin ki ben hiç satmıyorum kardeşim. kırk iki olsun, elli olsun, ben devam edeceğim dersin. Burayı tamamen size bırakıyorum. Ben size yatırım danışmanınız falan değilim dostlar. Ben analizciyim. Kendim tabii ki yatırım uzmanıyım. Evraklarımla, belgelerimle her şeyim tasdikli. Ama yine de bir yüzlerce ve binlerce kişiyi analiz yaptığım için birebir böyle analiz etme şansım yok. Ve üyelik grubumuzun da çok ucuz olduğumuz, çok uygun olduğumuz için üyelik fiyatımızın da çok düşük olması yüzlerce insana hitap etmemizi getiriyor. Ve birebir ilgilenme değil, daha çok kümülatif olarak değerlendirmeye şansım oluyor. O yüzden kim nerede doyuyorsa, kimin risk iştahı nasılsa ona göre hareket etsin, karını alsın, yoluna devam etsin. Bunlar yüzde kırk ve üzeri taşıdıklarımız, yüzde yirmi ve üzeri taşıdığımız bankalar var. İşte diğer model portföyler var, karını aldıklarımız var. Yani şu an Allah'a şükürler olsun ki zararına taşıdığımız bir tane bile şirket yok M P'de. Diğer tarafta bülten tarafı, hatta onu da belki model portföyü bile ekleyebilirim. Orada da tepkiyi verdiği anda inşallah önümüzdeki pazartesi de salı diyeceğim ki o perşembe cuma diyordum ya arkadaşlar diyeceğim. Hani beklediğimiz Topladığımız, sabrettiğimiz hani elmaları topluyoruz. Manava gidip, gidip satacağız onları. Ee, arkadaşlar hani o var ya, bak işte bugün o şirket bu arkadaşlar deyip Telegram grubumuz Broker N K Borsa Analiz'de de paylaşacağım. Takipte kalan e, çok cüzi altı yüz elli lira bir tane dürüm fiyatına aylık bir şekilde haftanın beş günü anlık trade analizi, kısa vadeli alsat analizi, aynı zamanda benim sizlerin sorularına cevap vermem, haftanın beş günü canlı yayın gibi böyle inanılmaz bir birebir çalışmayı altı yüz elli lira gibi bir ücretle kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Katıl butonundan üye olup ailemize katılabilirsin. Onun haricinde bak size en büyük fırsatı da Midas'ta sağladık. Bunu hep söyleyeceğim. Çünkü ailemize her gün bir insan katılıyor. Bilmiyor. Anlatmaya, aktarmaya devam edeceğim. Adamlar da kampanyalar yapıyor. Bilgilendirmeler yapmamız lazım. Midas'ta da komisyonsuz bir şekilde al sat yapabilirsin. Bu kadar basit. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Başarılar diliyorum.